Evet. Merhaba arkadaşlar. Lina oyun parkına geldi. Zıp zıba biniyor. <laughs> Yavaş aşkım, yavaş. Evet arkadaşlar. Bugün Lina'nın günü. Değil mi? Eğleniyor Lina. Oradan oraya, oradan oraya zıplıyor. Diğerlerine de git.
Ben başka binmeyeceğim.
Niye?
Canım.
Başka bir şey mi geçeceksin? Gel.
Şuna gidelim mi?
Gidelim anneciğim. Neymiş o? Gidelim hadi. Yürü.
O kaymış.
Tamam aşkım. Hadi gidelim, hadi yürü. Yürü gidelim, yürü gidelim. Çık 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 çık. <laughs> Çık bakalım. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, Lina beni bir yere götürüyor ama nereye götürüyor bilmiyorum. Ama bulamıyorum. Sen çok hızlı gidiyorsun. <laughs> Bekle beni. Buradan mı çıkacağız? Neden oradan çıktın? Buradan çıksaydın ya.
Nerede?
Tamam tamam, çık oradan çık. Arkadaşlar nasıl bir yer anlayamadım. Bu nedir böyle labirent gibi? Değil mi Lina? Buradan mı çıkacağız? Ay nasıl çıkacağız şimdi? Ben nasıl çıkacağım Lina? Ah, elimi tut Lina. <laughs> Gelemiyorum. Ah, sen küçüksün, geçebiliyorsun. Gel bu tarafa. Böyle dolan da gel. Evet arkadaşlar, bu küçücük yerden çıktık. Nasıl çıktım ben de bilmiyorum. <laughs> Lina'yı takip ediyoruz. Evet. Lina nereye gidiyorsun böyle ya? Oradan mı gideceğiz şimdi de? Evet arkadaşlar. Ha, Lina bizi kaydırağa getirmiş. <laughs> Aa, top havuzu. Dur bekle. <laughs> Tutayım mı elini? Bekle.
Korkuyorum.
Hadi gidelim beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, çok eğlenceli. <laughs> Lina'ya bakın arkadaşlar. Hadi oyna, topların içinde oyna. Topların içinde oyna.
Yatayım da
Yat ya. Gömeyim mi seni? Tamam, gömelim seni. Evet arkadaşlar, Lina'yı topların içinde gömüyoruz. Ne tekrar?
Top havuzu.
Tamam hadi birazcık bu toplarla oynayalım öyle. Hadi, hadi sen bana at, ben sana atayım. <laughs>
Anne baba yakayım kıyısın.
At. Aa, bak arkadaşlar attık, geri gelecek mi? Geliyor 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 geliyor. <laughs> At bakalım nereye gidiyor? Oo.
Gitmedi.
Gitmedi mi? Tamam hadi gidelim tekrar. Çıkalım buradan. Tekrar kayacakmışız. <laughs> Çok yoruldum Lina. <laughs> Hadi buradan gidelim mi? Şuradan gidelim mi? Gel gel, buna geçelim bir kez. Buna geçecek mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi de bu kaydırakta. Hangisi? Ha, o buradan gidiliyor mu bilmiyorum ki. Hadi otur bakalım. Dur, beni niye beklemedin? <laughs> Niye beklemedin beni? Beraber gidecektik. Tamam. Evet arkadaşlar, Lina bu kaydırağı çok seviyor. Değil mi Lina? Biz beraber kayıyoruz aşkımla. Hadi. <laughs> O ne? O kay... Tamam hadi buradan gidelim bakalım onu. Nasıl gidiliyor? Buradan çıkılıyor mu bakalım. <laughs> Çık bakalım. Evet. <laughs> Orayı buradan gidebilecek miyiz bakalım arkadaşlar. Nereden gideceğiz oraya? Bakalım. Şöyle dön bakayım. Git git. Ha dön böyle dön. Ha. Oraya gidiliyor. Ha, aynı yere çıkmışız aşkım. <laughs> Gene bu dar yere çıktık. Ben nasıl çıkacağım? <laughs> Lina ben nasıl çıkacağım? Burada kaldı. <laughs> Burada kaldı Lina. <laughs> Evet çıktım arkadaşlar. Hadi gel. Dolan da gel. Evet. Dolan da gel. Oh. Evet. Çok labirentli burası ya. Çok dönüyor burası ya. <laughs> Arkadaşlar benim boyum uzun olduğu için. Gel gel böyle böyle. <laughs> Lina yolu kaybetti arkadaşlar. <laughs> Ben eğilerek gitmek zorundayım. Tabii benim kızım <laughs> boyu. <laughs> Bekle. Beraber kayacağız. Elimi tut. Bekle. <laughs> Hadi 1, 2, 3. <laughs> Çorabın mı çıktı? Gel giydireyim çorabını. Nerede? Hani ayağında ya çorabı. <laughs> Deli. Hadi yürü. Çık. Gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bize abone olmayı unutmayın. Değil mi Lina'cığım? Ay yavaş yavaş düştü Lina. <laughs> Lina düştü. <laughs> Hadi bay bay yap, kapatalım anneciğim. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Oo, öpücük de atıyor. <laughs> Hadi bay bay.